Merhaba Paşada.com takipçileri. Şu an bulunmuş olduğumuz nokta Top Söğütlük mevki. Yani bilinen adıyla Etçi girişi. Fabrikaların yoğun olduğu bir bölge ve gün içerisinde de onlarca tır kamyon bu yoldan giriş ve çıkış gerçekleştiriyor. Özellikle çıkış esnasında yaşanan kazaları önceki aylarda ve yıllarda sizlere birçok kez sunmuştuk. Daha üzücü olayların yaşanmaması için bu çıkışa bir müdahale yapılması gerekiyordu ve beklenen müdahale AK Parti İlçe Başkanı Mutlu Turgut ve yönetimi tarafından gerçekleştirildi. Yola alternatif olarak oluşturulan yol ile kamyonların ve tırların güvenli çıkışı sağlanmış olacak. Son aşamaya geldi çalışmalar. Az sonra size o yolu da göstereceğim. Hemen şimdi bir tır çıkışı var. Onu gördünüz zaten ne kadar tehlikeli olduğunu. Evet, şu an az önce size bahsetmiş olduğum yerdeyiz. Yeni yapılan yol yaklaşık olarak arkamda görüyorsunuz. 500-600 metre uzunluğunda bir asfalt yol yapıldı. Fabrikaların olduğu bölgeden, yani tehlikeli çıkışa gelmeden 50 metre kadar aşağıdan araçlar bu yola giriş yaparak bu yoldan güvenli bir şekilde ana yola çıkmış olacaklar. Böylece geçmiş yıllarda olan kazaların da önüne geçilmiş olacak.